Hava soğudu, hatta bazı noktalara kar yağdı dedik. Peki soğuk ve yağışlı hava etkisini ne kadar sürdürecek? Hangi iller için uyarı var ya da var mı? Sıcak hava tekrar ne zaman yurdu etkisi altına alacak? İşte tüm bu merak edilen soruların yanıtları için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne çevirelim kameralarımızı. İrem Yavuz, az önce merak ettiklerimizi sıraladık. Yanıtlar sizde.
Türkiye yeni bir yağışlı sistemin etkisi altına girmişti. Yeni gelen yağışla birlikte sıcaklıklar önce mevsim normallerine, sonrasında ise mevsim normallerinin altına düşmüştü. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Sıcaklıklar düşmeye devam mı edecek? Yağışlar devam edecek mi? Biz de tüm bu soruların yanıtını almak için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Hava tahmin uzmanı Murat Acar'a sorularımızı soracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Dilerseniz yurdun havasıyla başlayalım. Önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak?
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre bugün pazartesi ve yarın salı ülkemizin doğu kesimlerinde yağışlı bir sistem etkili olmaya devam edecek. Çarşamba gününe itibaren bu yağış sistemin ülkemizi terk etmesini bekliyoruz. Daha sonra perşembe günü Akdeniz üzerinden yeni bir ılık ve yağışlı sistemin geleceğini tahmin ediyoruz. Bunu haritalarımızda göstermeye başladık. Perşembe günü itibaren ilk önce Ege bölgesi, Batı Akdeniz ve Marmara'da görülecek yağışlar hafta sonuna kadar ülkemizin neredeyse tamamına yayılacak. Yağışlar genellikle sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olacak. Hava sıcaklıkları hafta sonu ve hafta başında iç kesimlerde mevsim normallerinin altında seyretti. Bugün de yine mevsim normallerinin altındaydı. Buna uygun olarak biz bir zirai don uyarısı yayınlamıştık. Tarım yapılan bölgelerimizde gece ve sabah saatlerinin sıcaklıkların sıfırın altına düşeceğini tabir etmiştik ve öyle de oldu. Çarşamba gününe kadar da bu uyarımız güncelliğini koruyor. Ancak çarşambadan sonra batı kesimlerden başlayarak hava sıcaklıklarının artacağını tahmin ediyoruz. Batı kesimlerde mevsim normallerinin üzerinde, diğer yerlerde ise mevsim normallerinin civarında bir hafta boyunca sıcaklıklar bu şekilde devam edecek. Bugün bu uyarı yayınladık. Dün yayınladığımız uyarılarımızda Doğu Anadolu bölgesinin tamamında Iğdır hariç yağışların yerel kuvvetli olacağını tahmin etmiştik. O minvalde şu anda yağışlar devam ediyor. Yarın için ise yine Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa'nın doğusu, Şırnak, Bitlis, Van, Hakkari ve Ağrı'da yağışların yine yerel kuvvetli olma ihtimalinden bahsediyoruz. Sarı kodlu bir uyarı yayınladık. Vatandaşlarımızın tedbirli olması açısından. Yağışların gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olacağını söylemiştim. Ancak bu çarşamba günü terk etmesini beklediğimiz sistemin etkisiyle sıcaklıklar düştü. Dolayısıyla Doğu Anadolu bölgesinin 2000 metre üzerindeki rakımlı yerlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı ihtimali halen devam ediyor. Nereler onlar? Şırnak'ın doğusu, Van ile Hakkari'yi bağlayan yollarda Ağrı'nın, Bitlis'in yüksek kesimlerinde kar yağışı ihtimali henüz devam ediyor çarşamba gününe kadar.
Yağış uyarılarından bahsettiğiniz 11 il için sarı kodlu uyarı olduğunu söylediniz. Bunun dışında uyarılarınız arasında toz taşınımı uyarısı da var mı?
Toz taşınımı tahminimiz var. Şu anda uyarı haline gelmedi henüz. Perşembe günü bahsettiğim bu yeni sistemle beraber Kuzey Afrika çöllerinden bir toz taşınımı ihtimali var. Perşembe günü bunu haritalarımıza koyduk. Önümüzdeki günlerde bunu değerlendireceğiz. Ama şu anda uyarı yazmadık. Tahmin olarak kaldı şu anda.
Son olarak 3 büyük şehrin havasını rica edeceğim sizden.
Tabii ki 3 büyük şehrimize baktığımız zaman Ankara'da Perşembe gününe kadar yağış beklemiyoruz. Hafta sonu Ankara'da yağış bekliyoruz. Ankara'daki sıcaklıklar mevsim normalleri altındaydı. Özellikle gece saatlerinde 5 dereceye ve Ankara'nın bazı ilçelerinin sıfırın altına kadar düştü. Dün gece Ankara merkezde dahi 2 dereceye kadar düşmüştü. Ancak sıcaklıkların Perşembe günü itibaren artışa geçeceğini düşünüyoruz. 22 derecelere kadar gündüz sıcaklıkları, 11 dereceye kadar da gece sıcaklıkları çıkacak ki bunlar mevsim normali civarındaki sıcaklıklar. Ankara'daki yağış hafta sonu geliyor, onu söyleyelim. İstanbul'a bakacak olursak İstanbul'da da yine aynı şekilde bu yeni sistemle beraber Cuma gününe itibaren yağış bekliyoruz. Cuma gününe kadar yağış yok, parçalı bulutlu bir hava var. Sıcaklıklar mevsim normalleri civarında İstanbul'da da. İzmir'e bakacak olursak İzmir Perşembe günü yağışlar almaya başlayacak yeni sistemle beraber. Perşembe gününe kadar yağış yok. Sıcaklıklar İzmir'de de artışa geçecek efendim. Gündüz sıcaklıklar 29 dereceye kadar çıkacak. Yağışla beraber 25'e kadar düşebilir. Gece ise 13-15 derecelik sıcaklıklar mevcut İzmir'de de efendim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Özetleyecek olursak meteorolojinin yarın 11 il için sarı kodlu uyarısı var. Yağışların yurdun doğusunda devam etmesi bekleniyor. Meteorolojinin perşembe günü için bir toz taşınım uyarısı da var. İzmir'den başlayarak Antalya'ya kadar etkili olacağı düşünüyor bu taşınmanın ve bunun bir tahmin olduğunu söylediler. Mevsim normallerinin altında seyreden sıcaklıklar ise salı gününden itibaren yurdun batısından başlayarak artacak. Hafta ortasında sıcaklıklar mevsim normallerine çıkacak ve 3 büyük ilde önümüzdeki 3 gün boyunca bir yağış beklentisi yok.